Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Evet, burada bir sihirbaz gibi bir kişi çıkmış. Bu olmaz dediğiniz dileklerinizin olması anlamında güzel bir gelişme olarak çıkıyor arkadaşlar bu. Cezaeviyle ilgili sıkıntısı olan veya beklediği bir haberde gelmeyen, sürekli engeller yaşayan kişilerin bu kapılarının olumlu anlamda açılması, güzel bir sıkıntısının, güzel birkaç tane sıkıntısından kurtulması anlamına gerekiyor. Yani güzel bir kapı açılması anlamına geliyor. Yurt dışı ile bağlantılı bir haber bekliyorsunuz. Bu iş konusuyla alakalı dediğim gibi olmaz dediğiniz kapıların açılması gözüküyor arkadaşlar. Bu nedir? İş anlamdaki yükselişiniz. Bir telefonla önünüze açılacak kapılar. 3 tane kapı birden açılıyor. İş, aşk, kariyer. Aşk konusunda kapıları kapalı olan kişiler için bu dönem belki evliliği düşünmeliyim cümlesini çok duyabilirsiniz. Ki bunlarla ilgili evlilik kararlarında alacakları süreçler yakın olarak gözüküyor. 4 parça hanenize girecek olan kısmetiniz var. Güç kazanımınız var. Hem maddi hem manevi arkadaşlar. Bu güç kazanımı nasıl diyeceksiniz? Bir, işlerinizin yolunda gitmesi sizi manevi anlamda motive edecek. İkincisi, para konusundaki sıkıntılarınızı atlatmanız, sizin etrafınıza karşı bir güç kazanmanız, söylediklerinizi yaptırmanız anlamına geliyor. Burada biraz otoriterlik de sezebilirsiniz. Hem eski otoritenize kavuşacaksınız, hem biraz daha bu cümleyi yanlış anlamayın ama biraz daha diktatör davranmayı düşüneceksiniz. Çünkü insanlara fazlasıyla merhametli davrandığınızda çok şey kaybettiğinizi gördünüz. Bu dönemde istediğinizi yaptırmak anlamında çok diktatörce veya fazlasıyla radikal davranışlar gösterebilirsiniz. İstediğinizi alana kadar da uğraşacaksınız bu dönem. Hırslı olduğunuzu fark edeceksiniz. Hırsınızın bugüne kadar hani törpülenmiş haliyle insanlar karşılaştı. Olursa olur, olmazsa kısmet diyelim dediğiniz yerden artık hayır, bu benim istediğim bir şey ve olmasını istiyorum, bunun da olacak diyeceğiniz kelimeleri çok sık kullanırken bulabilirsiniz kendinize. O yüzden diktatör kelimesini kullanıyorum. Yanlış anlaşılmasın, tırnak içerisinde söylüyorum. Tam anlamıyla diktatörlükten bahsetmiyorum. Sadece istediğiniz konusunda hırslarınızı artık törpülemeyip direkt söyleyebileceğiniz halden bahsediyorum.
İnce uzun boylu bir erkek, bu kişinin alacağı bir anahtar var. Bu sizin hanenizden eşiniz de olabilir veya kardeşiniz de olabilir, kan bağınızdan başka birisi de olabilir, siz de olabilirsiniz bu kişi. Böyle bir kişinin bir anahtar alımı var ama bu ev taşınması birdenbire gerçekleşecek ama onun dışındaki bir anahtardan daha bahsediyorum. Bu dönemdeki olaylar biraz hızlı akacak. Eylül ayı sizin için gelmesiyle ortasına ne zaman vardık kelimesini çok gözünüz açınca kapayıncaya kadar geçmiş olabileceğini düşünebilirsiniz. O derecede yoğun bir süreç sizi bekliyor. İnsanlarla çok sık iletişim kuracaksınız. İnsanlarla alışveriş halinde olacaksınız. Bu alışverişleriniz fikir alışverişleri olabilir, para alışverişleri olabilir. Ha, bunlardan zarar görmeyeceksiniz, onu da söyleyeyim. Sıkıntı gözükmüyor. Daha öncesinden giden bir paranızın veya bir şeyinizin geri anahtar şeklinde dönmesi var. Müjdeli haberler var. Yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili müjdeli, kan bağınızdaki kişilerle ilgili müjdeli haberler almanız var. Sıkıntıda olduğunuz konu sadece nazar. Bunu üzerine basa basa söyleyeyim ve nazar sizi bazen yatak döşek yatırabilir, hiç gözünüzü açtırmayabilir. Çok çabuk nazara geleceksiniz. Bu dönem bu kadar aktif yaşarken nazar konunuza dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Onun dışında tabağın ortasında gördüğüm 4 parça halinde kısmet var ve bu konuda 3 parçasını dışarıya dağıtmakla ilgili adak adamış gibi bir durumdasınız. Bu adaklarınızı yerine getireceksiniz. Olmaz dediğinizin bir şeyin, bir hastanın iyileşmesi haberini duyabilirsiniz. Ya artık çok fazla, çok ağırmış, buradan geri dönüşü olmaz dediğiniz bir hastanın iyileşeceği haberini alabilirsiniz. Gidip de ayrılıp boşanma aşamasında olan kişilerin birleştiğini duyabilirsiniz. Kendi ailenizin içerisinde anlaşmazlıkta para veya pul hangi konusunda insanların size geri dönüp özür dilerken bulabilirsiniz. Ben bunları neden söylüyorum? Burası çok fazla detaylı bir şekilde ama konunun geneli bu olmuş olacak. A kişisi B kişisi değil. Etrafınızdaki herkesin sanki sizin çevrenizde dolaşıp sizin hayalinizi gerçekleştirmek için uğraştığını göreceksiniz. Bu nasıl olacak? Bu dedim ya, ilahi takdir, artık hani o karma dediğimiz olay. İnsanların sizin üzerinizden size verdikleri zararların bir ceremesini, bir bedelini ödediklerini görüyorsunuz da şimdi o bedellerin karşılığında size kat be kat iyilik yaptıklarını da göreceksiniz. Ya biz bunu hoşnut tutalım da bizim de işlerimiz sıkıntıya girmesin dediklerini duyabilirsiniz.
O yüzden nazarınızla birlikte dikkat edin. İki tane büyük miktarlardan bahsedeceğim. Para girişi var. Bununla ilgili ev ve araba olabilir bu aralar arkadaşlar. Ki ikisi de sizin için sıkıntılıydı. O sıkıntılarının da birdenbire atmanız söz konusu. Çok hızlı şekilde gelişecek olan bir tavşan şeklinde bir haber çıkmış. Bu haberin içerisinde yalnız 3 parça haber barındırıyor. Bir tek haber değil. Hanenize düşecek 3 tane temiz, güzel haber aynı anda gelecek neredeyse. Yani arasında saat oynar. Aynı gün içerisinde alacağınız 3 tane haberden bahsediyoruz. Burada ev taşıması gözüküyor arkadaşlar. Bu nedenleri bilmiyorum. Normalde planlanan bir şey değil veya hayalinizdeki bir şey değil. Ama burası ev taşımasıdır. Üçgen şeklinde gözükür. Bu toplanmış eşyalar anlamına gelir. Bu konuda da iki tane kısmet alacaksınız ve bir anda evinizi taşımayla ilgili süreciniz başlayacak. Kalben ferahlayacağınız iki tane ayrı haberiniz var. Bu haberleri birbirlerinin arkası arkasına alacaksınız. Bu süreçte kazanç konusunda arkadaşlar çok fazlasıyla verimli bir döneme giriyorsunuz. Hani birkaç aydır beri sıkıntıda yaşadığınız maddi konularla ilgili artık sıkıntılarınız değil, rahatlıklarınız konuşulacak. Etrafınızdaki insanlarla bu konuda da çok fazlasıyla nazarla ilgili gündeminiz olacak. Aile içerisindeki bir kadın, bu anne olur, abla olur. Yani sizden yaşça büyük olan bir kişidir. Bir kadından bahsediyorum. Bunun bir süre hastaneyle ilgili sıkıntılarını yaşayabilir ama sonrasında iyileşeceği bir haber. Sadece bu süreçte biraz zorlanabilirsiniz. Kafanız karışabilir veya bu hastaneyle gidiş geliş süreçleri sizi biraz yıpratabilir arkadaşlar. Yakın çevrenizden bir kişinin kısmetli bir bebekle ilgili haberi olacak. Yani bir çocuğu hastadır, şifalandığını veya iyileşeceğini duyabilirsiniz. Veya uzun zamandır beri bir hamilelik bekleyişinde olur. Bir türlü olmadı dediği kısımda hamilelik haberini alabilirsiniz. Toplu bir aile töreniniz var. 5-6 kişi bir aile içerisinde bir toplantınız var. Ve bu toplantıda insanlar sanki size doğru sizin rahat edebileceğiniz bir davranış içerisinde. Yani bir şeyler konusunda sen haklıydın, biz haksızdık, bu konuda artık senin dediğini yapacağız diyebilirler. Bu konuda şaşırmayın derim. E harfli bir kişiyle bir konuşmanız ve bu konuşmanın arkasından bir kişiyle birlikte gelecek olan bir kısmetiniz var. Yani kişi kendi eliyle bir kısmet verecek size.
I harfi yurt dışı ile bağlantılı olarak bir haber getirecek size. Bu haber eğer eğitim konusunda üniversite öğrencisiyseniz veya yüksek lisans yapıyorsanız bu dönemde yurt dışı ile bağlantılı olarak bir gelişmeniz olacak. Bununla birlikte bir vade içerisinde, bir ay içerisinde yurt dışına gideceğinizin haberini alabilirsiniz arkadaşlar ki bu eğitim konusunda kalem keskinliğidir. Özellikle hukuk, özellikle resmi uluslararası ilişkiler, maliye gibi sayısal verilerle uğraşan, muhasebe üzerine işlemler yapan konularla ilgili hukuk ve ticari anlaşmalarla ilgili olan bölümlerde güzel bir kapı açılacak bu dönem, bu bölümlerde okuyan terazi burçları için özellikle. Diyeceksiniz ki onu ne kadar biliyorsunuz? Bu da buradaki verilen, gösterilen şeyle alakalı, kalemin keskinliğinden dolayı söylüyorum bunu. Bu şekilde attığınız imza ile bir hayat veya bir şeyleri değiştirebileceğiniz bir bölümlerde okuyorsanız bu dönem yurt dışı ile bağlantılı olacak güzel bir eğitim semineri veya üniversite konusunu gündeminizde taşıyacaksınız ve bununla ilgili güzel bir gelişmeniz olacak. Evet, 3 tane dilek arkası arkasına gerçekleşecek ve üçünün de ayrı ayrı toplu parası var. Sadece bir tanesinin ortalıkta vade olarak Eylül'ün ilk haftası gerçekleşebilir arkadaşlar bu. Hemen hemen. Bu arada ben bu fincanı tabağa akıtırken her tarafa saçılan şekiller balık şeklinde gördüğünüz gibi. Diyorum ya, Eylül ayı size bolluk ve bereketiyle birlikte geldi. Dolunay farklı şeyler getirmiş olsa da size güzel bir hem yatırım amaçlı hem de hayatınızı düzenleme konusunda çok güzel kapılar açan bir Eylül ayı sizi bekliyor demektir. Terazi ve yükselen teraziler, bu fırsatları iyi değerlendirin. Çünkü bu fırsatlar her zaman ayağınıza gelmiyor. Siz çok fazla sınavdan geçtiniz. Bu dönem bu sınavların artık güzel taraflarını yaşayın derim. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.